Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi sizlere burada sym jet on dört iki yüz i A B S modelinde oil check yazısını nasıl söndüreceğiz bunu göstereceğim. Ee, bunun için öncelikle şuradan S kısmına tıklıyorsunuz. Burada voltaj kısmı yanması gerekiyor. Ee, sonra tekrar M'ye basıyorsunuz. Buradan da kilometre saati yanması gerekiyor. Bu oil check niye yanar? Ben bu motoru aldığımda dört bin sekiz yüz kilometredeydi. Şimdi dör-, beş bin dokuz yüz yapmışım. Yani neredeyse bin kilometre yol yapmışım. Hatta bin yüz belki de. Bu yüzden oil check yanıyor. Peki bunu nasıl kapatacağız? Şimdi onu gösteriyorum. Dediğim gibi bakın buradan S kısmına basıp ilk önce şuradaki ayarlamayı yapıyorsunuz. Buna getiriyorsunuz. Tekrardan tripten buradan kilometreye getiriyorsunuz. Ve sadece S tuşuna basılı tutuyorsunuz. Gördüğünüz gibi söndü. Böyle. Ama kesinlikle arkadaşlar her bin kilometrede bir, e, bir yağ bakımına baktırın. Yani şuradaki nerede o? Buradan her zaman Buradan her zaman yağsına bakın arkadaşlar. Eğer yağ eksikse size sıkıntı çıkartır. Ee, sorun olmasın yani. Her zaman yağınızı kontrol edin. Bu videoda bu şekildeydi. Eğer bir sıkıntı olursa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Diğer videolarıma da bakmak için buradan tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.